Evet, geldik yine teorik bir kısma gençler. Türev alma kurallarında bölümün türevindeyiz. Kuralımız neydi? Hemen ispatını vermiştik videolarımızda ama ufak bir hatırlatma yapalım. Ee, kuralımız şuydu. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Değil mi? Birinci tabii pay kısmında olan, payda kısmında olan ikinci ifade. Şimdi e, burada hemen diyorum ki birincinin türevi iki, ikincinin kendisi x eksi üç eksi ikincinin türevi bir, birincinin kendisi iki x artı bir bölü alt tarafta ne var? X eksi üç var, ikincinin karesi. Peki şu anda ikiyi yazdığımda hiç öyle çarpmaya falan uğraşma bununla. ikiyi yazdığımda iki çarpı iki eksi üçten ne oldu? Eksi bir eksi bir çarpı ikiyi yazdım dört bir daha beş bölü alt taraf ne? iki eksi üç eksi birin karesi bir. Yukarısı eksi iki eksi beş aşağısı bir. E buradan cevap ne yapacaktır? Eksi yedi. Yani birinci sorumuzun cevabı buradan A seçeneği oldu. Evet, şimdi ikinci sorumuza bir bakalım. E, ikinci sorumuzda da kural aynı, bir yol daha göstereceğim burada. Birincinin türevi iki. İkincinin kendisi üç x artı bir. Eksi ikincinin türevi üç, birincinin kendisi iki x eksi bir bölü e, ikincinin karesi, yani üç x artı birin karesi. Peki sıfırı koydum. E, burası sıfır bir yaptı. iki çarpı bir iki eksi. E, buraya sıfırı koydum. Eksi üç çarpı eksi bir artı üç yaptı. Alt tarafta sıfırı koydum. birin karesi bir. Ne yaptı buradan? beş bölü birden beş. Şimdi bu durumlarda e, determinant dediğimiz bir ifade var. Bunu aslında kullanabilirsiniz. E, videolarda da bunu göstermiştim gençler. Şöyle bir ikisi de tabii üst taraf ve alt taraf birinci derece olmak şartıyla yapabiliyoruz bunu. Katsayıları yaz. ikiye eksi bir, üçe bir bölü ikincinin karesi. E şimdi bu ifadede ne oldu? iki kere bir iki eksi bir de sağ taraftan eksi üç. Yukarısı ne yaptı? beş. Aşağısı ne yaptı? üç x artı birin karesi. Evet. Daha demin yukarıda söyledim. Şimdi sıfırı da koyduğumda birin karesi bir, beş bölü birden de beş yaparsın. E dediğim gibi determinant kuralı önemli. E, ama bunu ne zaman kullanabiliyorsun? Payda, payda da birinci derece olduğu zaman katsayılarını yazıp soldan bir çarp, sağdan bir çarp ve bunları birbirinden çıkar. E, bundan sonra da üç x eksi bir yani ikincinin karesine gene böldüğünde işlem e, rahat bir şekilde çıkacaktır. Evet, fonksiyonun tersi diyor, sonra türevini al diyor. Önce tersini bir alalım. Tersini alırken ne oluyordu? Şununla şu e, ifadeler değil mi? Yer değiştiriyordu ve işaret değiştiriyordu. Yani e, ifade şöyle oldu. dört x eksi bir oldu yukarısı.
E, peki aşağısı ne olacak? E, aşağısı da iki x eksi üç oldu. Şimdi isterseniz daha demin gördüğümüz determinant kuralına göre yapalım bu ifadeyi. Şimdi katsayıları yazdım. Bir dört var, bir eksi bir var, bir iki var, bir de eksi üç var bu ifadede. Hemen bölü alt tarafın karesi, yani iki x eksi üçün karesi. E dört çarpı eksi üç eksi on iki eksi eksi bir çarpı iki eksi iki. E bu ifadeye göre yukarısı ne oldu? Eksi on, aşağısı da hemen iki x eksi üçün karesi oldu. Şimdi biri koyduğumda iki kere bir iki, eksi üç eksi birin karesi bir yapacaktır. E buna göre de eksi on bölü birden cevabım ne olur diyorum? Eksi on olur. Üçüncü sorumuzun cevabı da buradan A seçeneği oldu. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Yine aynı, yani bölümün türevi. Şimdi yukarıda bir kök x ifadesi var. Fark etmez. Birincinin türevi dediğimde ifadeye ne yapacağız? İşte bir bölü iki kök x birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi. Hemen buraya bir artı kök x ifadesini yazdım. Eksi. Şimdi ikincinin türevi, ama ikinci ifade yine birin türevi sıfır. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x çarpı birincinin kendisi kök x bölü alt tarafta ne var? İkincinin karesi var. Sakın çarpmaya, çırpmaya, bölmeye uğraşmayın. Hemen x'in yerine dört yazdığımızda bakalım ne olacak? E burası dört olduğunda iki diye çıkar. Bu ifade ne yaptı gençler? bir bölü dört çarpı. E, burada dört diye yazdığımda iki diye çıkar. Burası üç eksi. E burada dört diye yazdığımda iki diye çıkar. iki çarpı iki dört çarpı. Burada dört diye yazdığımda iki diye çıkar. Tamam, bölü alt tarafta dördü yazdığımda iki diye çıktı. iki artı bir üçün karesi dokuz. Şimdi yukarıda ne var? Yukarıda bir üç bölü dört var. iki bölü dört var. E bu ifade yukarısı ne yaptı? bir bölü dört. Peki aşağısı dokuz olduğuna göre e bir bölü dört bölü dokuzdan da cevap ne yapacaktır? bir bölü otuz altı yapacaktır diyorum. Dördüncü sorumuzda D seçeneği oldu. Evet, şimdi beşinci sorumuza bakalım. Fx fonksiyonu var. X kare eksi bir bölü gx ifadesi. E, yukarıdaki de bir fonksiyon, aşağıdaki de ismi verilmiş bir fonksiyon. F'in türevinde bir diyor. Yani türevi almak zorundayız. Şimdi hemen türevimizi bir alalım. Birincinin türevi nedir gençler? iki x. İkincinin kendisi ne olacaktır? Gx eksi. İkincinin türevi ne olacaktır? G türev x ve birincinin kendisi ne oldu burada? X kare eksi bir ifadesi oldu. E dedim ki hemen bölü ikincinin karesi, yani e, g'nin karesi x ifadesi oldu. Şimdi x yerine bir yazacağız. X yerine bir yazdığımızda yukarısı ne olacak? Burası iki oldu. Peki burada bir yazdığımızda ne oldu? G bir oldu. E, bu ifade ne oldu? G'nin türevinde bir oldu. E, bir eksi bir de burası sıfır oldu. E şimdi yukarısı ne oldu gençler? Yukarısı iki tane e, G bir ifadesi oldu. Değil mi? Çünkü burası sıfır.
E peki aşağıya geldiğimde aşağısı da g'nin karesi bir değil mi? G bir ifadesi sıfırdan farklı oldu. Hop hop gitti. Yukarısı iki, aşağısı G bir. Evet, bu da benim G bire bağlı bir değer çıktı ama problem değil. G birin değerini vermesi de G bir olarak bıraktık. Beşinci sorumuz D seçeneği oldu. Evet, yine bir alıştırma sorusu. Birincinin türevi ne olacak gençler? Hemen kök x olduğuna göre birincinin türevi bir bölü iki kök x çarpı ikincinin kendisi. Hemen buraya e, x kare artı bir yazdım. Eksi ikincinin türevi iki x, birincinin kendisi. E, bu ifade ne oldu? Kök x eksi bir oldu. Bölü alt tarafta ne var? X kare artı bir var ve bunun nesini sordu? Karesi değil mi? E tamam. Şimdi ifade ne olacak? E, x yerine biri yazalım artık. E yazalım. Buraya bir yazdığımızda hemen dedim ki burası bir bölü iki çarpı. E buraya bir yazdım, bir artı bir iki eksi. bir yazdığımızda iki çarpı. E bir eksi bir sıfır yaptı. Bölü alt taraf birin karesi bir artı bir ikinin karesi dört yaptı. Burası sıfır. E burada ikiler gitti. Yukarısı bir, aşağısı dört. Çok güzel, tık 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 çıktı. Dediğimiz gibi bak bu ifadeler. Hocam sorular kolay. Evet kolay. Şu anda zor değil çünkü öğrenme aşamasındayız. E hocam e, bunlar çıkar mı? Çıkmaz. Yani Ö S Y M bölümü türevini sormadı. Zaten şu anda yaptığımız tüm hamlelerimiz türev uygulamaları kısmında rahatlık yaşayabilmek için hiç eksik bırakmamamız gerekiyor. Kolay ya da zor problem değil. Çözmeliyiz. Yani biliyorum zor soru yazayım. Hemen çıkartayım zor bir tane tık tık çözelim burada. Şovu da yapalım. on dakikada konuşalım, yirmi dakikada konuşalım. Gençler ama ben şu anda sizin hangi halde olduğunuzu bilmiyorum. Daha doğrusu bilsem de önemli değil. En ince ayrıntısına kadar yapmak zorundayım ki. E, çünkü bir yerlerde ufak bir sıkıntınız vardır. Bunu belki siz bile görmüyorsunuzdur. E, bu sıkıntıyı çözmek benim amacım ve sıkıntıyı da bu şekilde e, çözmeyi düşünüyorum. Evet, şimdi sırada bileşke fonksiyon türevi var. Konuşalım. Şimdi bileşke fonksiyon türevini uzun uzun anlatmıştım. İspatını da yapmıştım hatta. Zincir kuralından gelen bir ispatı vardı. Şimdi onu bir hatırlayalım hemen. İfade neydi? İşte G bileşke F gibi bir ifadenin türevinde ne yapıyorduk? İlk önce içine hiç dokunmuyorduk. G'nin türevinde fx diyorduk. Sonra hemen diyorduk ki çarpı bir de içinin türevini alacağız. Doğru mu? Hani bileşke fonksiyonu da buydu. İsterse üç tane olsun. Türev, içine dokunma. İçinin türevi onun da içinde varsa gene dokunma. En son içinin türevini bitirene kadar devam ediyorduk. Kaç tane e, bileşke olursa olsun. Yani mantık buydu. Peki bu mantık nereden geliyordu? Tamamen zincir kuralından geliyordu.
Çünkü başka bir değişken, bir, başka bir değişken verdiğimde dy bölü dx dediğimiz y'nin x'e göre türevine ulaşabilmek için e, kesinlikle ama kesinlikle ne yapmam gerekiyor? O değişkenleri bir araya getirmek zorundayım. E, video içerisinde bileşke fonksiyonlar türevinin bölümüne geldiğinizde çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi hemen birinci sorudan bir başlayalım. Diyor ki G'nin G bileşke F'in türevinde iki. Yani ilk önce diyorum ki G'nin türevinde fx çarpı F'in türevinde x ifadesi olacak. E şimdi e, ben bu ifadeye göre hemen baktığımda şimdi ilk önce G'nin türevinde fx, F'in türevinde x. Peki F'in türevinde x ne? Tamam, burası iki. Peki G'nin türevinde fx ifadesi iki x artı bir mi? Peki bunun türevini aldığımda bunun türevi üç x kare bölü üçten x kare değil mi? Yani G'nin türevi ifadesi bu. Peki burada iki x artı biri koyduğumda hemen x'in yerine iki x artı birin karesi çarpı iki. E şimdi ikiyi koy. iki kere iki dört, bir daha beş, karesi yirmi beş çarpı iki. Evet, cevap buradan ne yapacaktır gençler? elli e, yapacaktır diyorum. Unutma. Çünkü dediğim gibi e, ilk önce G'nin türevinde f çarpı içinin türevini yaptığımda içi, içine en başa dokunma, içi en son ifadeye. E, bu ifadenin sonucum elli çıkacaktır diyorum. Evet, bazen ikinci soru gibi verir. Kafanızı karıştırmak için verir ki bunu buraya koymak istedim. E, o da şu. Bileşke fonksiyon gibi gözüküyor. Bileşke fonksiyon değil. Bak, parantezin dışında değil. Dikkat et. Yani bu ifade ne olacak? Bu ifade şöyle bir şey olacak. Diyeceksin ki e kardeşim bu f bileşke g'nin türevinde bir. Bu kadar. Eşitmiş neye? G f'in türevinde bir ifadesine. Şimdi g'nin türevinde bire bakalım. Şimdi en başta bir g'nin türevini bir alayım. G'nin türevi nedir? üç x kare. biri koyduğumda hemen bu ifadede dedim ki g'nin türevinde bir ifadesi ne olacak? üç olacak. E şimdi burası üç olduğuna göre hemen gelip biz f üçü bulalım. Peki f üç ne? üçün karesi dokuz eksi üç artı a, yani burası ne yaptı? altı artı a yaptı. Şimdi geldik diğerine. F'in türevinde bir. Şimdi bu ifadenin türevini aldığımda e, ne olacak? iki x eksi bir. Şimdi türevinde biri koyduğumda iki eksi birden burası bir yaptı. Şu anda ben g biri bulacağım. G bir bir eksi birden ne yaptı? sıfır yaptı. Hemen bunu da eşitliyorum. Çünkü bu ifadeyi bana sormuştu. altıyı karşıya salladığımda e, a ifadesi buradan ne oldu diyorum? Eksi altı oldu. İkinci sorumuzda D seçeneği dedim.
Evet, e, f beş x eksi bir ifadesi verildiğinde biz bunun da bileşke fonksiyon olduğunu biliyoruz. Nasıl biliyoruz? E gençler, ben bu ifadenin olduğu yere bak şimdi şuraya gx ifadesi de desem, demek o da bir fonksiyon sonuçta, fgx ifadesi. Yapacağımız hamle ne? Şimdi ilk önce içine hiç dokunmuyoruz. F'in türevinde beş x eksi bir çarpı şimdi içinin türevi eşittir. Geldim sağ tarafa, türevini al, eksi iki x artı on dört. Peki bu içerisinin dokuz olması için x ne olmalı? Hemen dedim ki x eşittir iki olmalı. E burası f'in türevinde dokuz çarpı beş. ikiyi burada yerine koyduğumda eksi dört artı on dörtten burası on yaptı. on ile beş sadeleşti iki. E demek ki f'in türevinde dokuz ifadesinin sonucu neymiş? ikiymiş. Üçüncü sorumuzda A seçeneği oldu. Evet, şimdi dördüncü sorumuza baktığımızda yine türevle ilgili f türev diyor bana. Şimdi e, bölüm var. Bölümün türevini kullanacağım ama bir de gx kare var. O bileşke fonksiyon demekti. E, şimdi ifademi yazarken hemen diyorum ki burada e, g'nin türevinde birincinin türevini aldım şimdi bak. Şu an birincinin türevini alıyorum. Tamam, bunu aldım. Eksi şey çarpı ikincinin kendisi. Değil mi? Çünkü bak bu ifade unutma. Bu ifade birincinin türevi. Birincinin türevi. Çünkü birinci ifade bir kere bileşke fonksiyon. Sonra ikincinin kendisi. Hemen diyorum ki eksi ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi bölü alt taraf ne? İkincinin karesi x kare. Şimdi soru ne? Bu f türev x demek. Değil mi? F türev x demek. Eksi bir diyor. Yani x gördüğüm yere ne yazmak istiyorum? Eksi bir yazalım mı? Haydi bakalım. G'nin türevinde eksi birin karesi bir. Çarpı iki çarpı eksi bir. Eksi iki çarpı eksi bir. Eksi bir çarpı g bir bölü eksi birin karesi de bir. Alt tarafta bir etkisi yok. Şimdi g türevi bir kaçmış? üç. E burası iki yaptı yani altı. Eksi e bir çarpı g bir ifadesi. G bir ne? sıfır. E gitti burası. Ne kaldı geriye? altı. E cevap ne? E seçeneği oldu. Evet, beşinci sorumuza hemen bakalım. Şimdi g türevi bir diyor gene. Hiçbir fark yok. Devam. Alıştırmalara. Ne olacak? Şimdi g'nin türevini alırken bunun türevini aldık. Şimdi burada bileşke bir fonksiyon var. Ne yapıyordum? İlk önce içine hiç dokunmuyorum. F türev x eksi f üç x dedim. Tamam. Çarpı şimdi içinin türevi bir eksi f türev üç x. E çarpı bir daha içinin türevi var. üç. İfade bu. Doğru mu? Yani ifadeyi en azından hani şu ifade olduğunu e, net bir şekilde söyleyebiliyoruz gençler. Çünkü ifademde e, şey ifadesi var değil mi? En başta hiç dokunmuyorum. Bak hiç dokunmuyorum içerisine. Ondan sonra diyorum ki İçinin türevini alırken x'in türevi bir, f üç x'in türevi f türevi üç x çarpı üç ifadesi geldi. Tamam, bunu yazdık şimdi ifademde. Hemen e, şöyle bir kare içerisine de bir alalım bu ifadeyi. Güzel. Şimdi bu ifadeye bakalım. Neler var? X'in yerine bir yazacakmışım. Peki bir yazdığında burası ne olur? F üç olur. Peki f üç kaç? Eksi iki. Tamam, yani burası eksi iki yaptı. Peki x'in yerine bir koyduğumda e, bir eksi eksi ikiden üç yaptı. Ne kaldı? F türev üç kaldı. E bu kaç? Eksi iki çarpı. Tamam, ilk bunu yazdım. Eksi iki dedim, çarpı. Peki buraya biri yazdım. F türev üç eksi iki. Eksi iki çarpı üç eksi altı. Bir de başında eksi var, artı altı. E bir artı altı ne yaptı? yedi çarpı yedi. E, eksi iki çarpı yediden cevabım ne oldu gençler? Eksi on dört oldu. Beşinci sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği dedim. Altıncı sorumuza bakalım. Yine bir bileşke fonksiyon var eşitliğin sol tarafında. Ee, şimdi ben bu ifadeye baktığımda ne diyeceğim? Hemen dedim ki f'in türevinde e, x kare eksi iki x içerisine dokunmuyorum. Sonra çarpı dedim içinin türevi yani iki x eksi iki eşittir. E, peki bu ifade yukarı geldiğinde ne olur? E, bu ifade yukarı geldiğinde x artı bir üzeri eksi üç olur. E, eksi üç başa geldiğinde üzeri de bir azaldığında tak tak bu ifadeyi getirmiş olduk. Değil mi? En son bu. Peki sekiz diyor. Şimdi bu iç tarafın sekiz olmasını istiyor. Hemen dedim ki x kare eksi iki x ifadesi sekiz ise e buradan x kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır. Çarpanlar eksi dörde iki. E, x ifadesi buradan bir dört olacak. bir de eksi iki mi? Peki. Şimdi x dört olduğunda tamam, f'in türevinde sekiz oldu. dört kere iki sekiz eksi iki altı. Burası ne oldu? Eksi üç çarpı dört artı bir beş. beş üzeri eksi dört gibi bir ifade var. bir bölü beşin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş. bir bölü altı yüz yirmi beş. Peki. Şimdi bu ifadede ne oldu? E, bu ifade bir bölü altı yüz yirmi beşten hiç öyle bir ifade gelmeyecek gibi. Değil mi? Burası x artı bir, şey, eksi iki, eksi üç. Ha, şurası pardon ya. Bu ne bu? Eksi iki burası ya. Üzeri bir aşağı geldi. Bir daha tamam. Burası yüz yirmi beş. Burası da iki. Tamam. E şimdi bu ifadeye göre baktığımda e, eksi iki yüz yirmi beş, üçü de karşıya attığım zaman eksi bir, eksi bir bölü üç yüz yetmiş beş. Bu ne? Böyle bir şey yok burada. Demek ki eksi ikiden gelecek abi. Şimdi eksi ikiden bir gelsin bakalım. Burası f'in türevinde sekiz. iki çarpı eksi iki eksi dört eksi altı.
Eksi iki çarpı eksi iki artı bir bir. birin her kuvveti bir. E burası eksi iki. Eksi altıyı karşıya attığımda eksi iki bölü eksi altıdan cevap ne yapacaktır? bir bölü üç. Değil mi? E, bu ifadede eksi bir tabii. Eksi iki şurası eksi oldu artı. Heh. Bak daha narin cevaplar geliyor burada. Yaptığımız işlem aslında biz şuradayız abi bak. Şu noktadayız. Bu noktada artık alıştırmayı yapa yapa bileşke fonksiyonlarla ilgili e, tüm detayları incelediğimizde bir sıkıntı kalmayacak. Ama dediğim gibi bak işlem hatası çok fazla. Bak ben bile yapıyorum. Ben yaparım ama siz yapamazsınız. Tamam. Sizin öyle büyüksünüz yok. Evet, yedinci sorumuza hemen bakalım. Heh, f küp demiş. Bunu da e, videoda detaylı bir şekilde göstermiştim. Neydi? İlk önce normal türev gibi alıyorum. Yani üç çarpı başa geldi. Hemen f kare e, üç x oldu. Çarpı hiç içine dokunmuyorum şu anda. F'in türevinde üç x çarpı bir de içinin türevi. Değil mi? Bu ifade. Eşitliğin sağ tarafının türevi ne olacak? iki x eksi bir. Şimdi on beş diyor. on beş olması için x'in ne olması gerekiyor? beş. Peki x beş olduğunda burası ne oldu? üç çarpı. Hemen dedim f kare üç çarpı beş on beş çarpı. Hemen geldim f'in türevinde on beş çarpı üç eşittir iki kere beş on eksi birden dokuz oldu sağ taraf. Peki f on beş kaç? Şimdi bir kere burada x'e beş koyduğumda hemen f küp on beşi bir bulayım bakayım ne gelecek buradan. beşin karesi yirmi beş eksi beş artı yedi yani yirmi yedi. Demek ki f on beş değeri üçmüş. Çünkü üçün küpü yirmi yedi. E, f kare on beşi bulmak istersem hemen buna dokuz olduğunu söyleyebilirim. E, şu anda değerleri artık yerine yazma zamanı. F kare on beş dokuz. Yani üç çarpı dokuz çarpı. Peki f türev e, on beş soruyor. Değil mi? E, bir tane daha üç var. E, bir de f türev on beş ifadesi eşitmiş kaça? dokuza. dokuz dokuz sadeleşti bir. E, üç kere üç dokuz salla karşıya. Demek ki f'in türevinde on beş ifadesi ne olacakmış? bir bölü dokuz olacaktır diyorum. yedinci sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği oldu. Evet, sekizinci soru son alıştırma sorusu ama çok gene dikkat gerektiren bir ifade. Dikkat edeceğiz gençler. Şimdi e, ne yapacağız? Bak, eşitliğin sol tarafında bir g var mı? Hemen dedim ki g'nin türevinde x eşittir. Şimdi geldim sağ tarafa sakin bir şekilde. E, ne yapıyorum? Dedim ki f'in türevinde ilk başta içine hiç dokunmuyorum. F kare x içerisi zaten susurluk gibi. Şimdi bu içine hiç dokunmadım. Çarpı şimdi içinin türevi. Geldim içine. Peki içerisi ne?
Bölümün türevi, bileşke türev hepsi var. Şimdi içinin türevine geldiğimde birincinin türevi nasıl oluyor? iki fx çarpı f'in türevinde x, birincinin türevini aldım. İkincinin kendisi eksi ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi bölü ikincinin karesi. Evet, bu ifadeyi de yazdım. Şu an ne diyor bana? Diyor ki g'nin türevinde x diyor, ikiyi söyle. E şimdi g'nin türevinde iki ifadesi için hemen şunu söylüyorum. F'in türevinde f kare iki bölü iki çarpı başladım iki tane f iki çarpı f türev iki çarpı iki eksi f kare iki bölü dört. Şimdi yerlerini yazalım artık. Ne yazacağız? Ee, bir kere f iki ne? Eksi iki. Karesi dört. dört bölü iki iki. Ne geldi? F türev iki. Bu ne? iki. Tamam, yazdım. Şimdi f iki iki. F türev iki eksi iki. Bir de iki. iki, dört, sekiz, on altı ama eksi on altı. Eksi. F türev, e, f iki ne? Eksi iki. Karesi dört bölü dört. Yukarısı eksi yirmi bölü dört. Ne yaptı? Eksi beş mi yaptı? Değil mi? E, eksi beş ile ikinin çarpımı ne yapacak? Şükür biz hata yapmadık. Eksi beş ile ikinin çarpımı burada eksi on yaptı. Gençler bak tekrar söylüyorum. İçine dokunma. Türevini al. Çarpı içinin türevi. Sonra diyor ki içeride ne var? İçeride bileşke var. Bölüm türevi var. En başta bileşkenin türevi, yani birincisi bileşke fonksiyonu değil mi? Bileşke fonksiyonu göre türev alacaksın ikincinin kendisi. Eksi ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi bölü ikincinin karesi dediğinde upuzun bir şey çıkıyor. Ama bize bunları çarpmamız söylenmemiş. Bize ne söylenmiş? Demiş ki ikiyi koy yerine işi bitir. ikiyi koyduk, işi bitirdik gençler. Evet, iki video iki video burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.